Ay ya inşallah bir daha olmaz.
Buradayım işte. Buradayım işte ha. Bak Ahmet Ahmet'le oyna biraz, git Ahmet'le.
Tamam, sağ ol teyze, çok sağ ol. Teşekkür. Yani bir ben annemden uzaktayım şu an.
Dünya.
Ee, Dediğim gibi koyunlara getirdim mi? Tamam. Ya evet evet. Evet teyze. Tamam tamam. Sağ ol. Teşekkürler. Çok sağ ol. Sağ ol, sağ ol teyze. Görüşürüz. Çok sağ ol. Bay bay.
Gol.
Evet.
Gol mü oldu? Kim attı? Aferin. Kim galip? Üşüdün mü?
Senin baban delirmiş. <laughs> Çıldırmış. Üşüdün mü? Olsun be. Üşüyelim ya. Abo. Evet. Şundan da farkı kaldı. <laughs> Evet, öksürdü. Hadi onu kullan, bize öğretsene nasıl yapıyorsun?
O daha bilmez, abisi bilir.
Bunu kullan hadi. Bu bunu at hadi.
صيب صيب.
Meyra sen de git oyna hadi. Giydirim ayakkabını, oynayacaksın mı? He? Oynayacaksın mı? Tamam.